Değerli izleyenler, 16 Ağustos Salı günü Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda toplam 10 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Ankara'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Antiochos 13 Ağustos günü Cihat Yıldırım'la çalıştı. 800'ü 50, 400'ü 25.3 olan yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor. 3 numaralı Captain Bersis Harun Çanakçı ile 14 Ağustos günü 637.6, 424 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Sinesipse 13 Ağustos günü Erhan Demir'le çalıştı. 1002.6, 400'ü 25.8 oldu. 1 numaralı Anatolian Star 13 Ağustos günü Berat Aysen idaresinde çalıştı. 1000'i 4.2, son 400'ü ise 25.6 oldu. 2 numaralı Money for Nothing Enver Şimşek'le 9 Ağustos günü 1000'i 4.7, 400'ü 26.9 olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Oğlum Hışman Uğur Demir'le 14 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın 800'ü 51.8, son 400'ü 25 oldu. 4 numaralı Liriap ekranlarımıza geliyor. 14 Ağustos günü Onur Bolat idaresinde çalıştı ve 638.2, 400'ü 25 oldu. 5 numaralı Lucky Daisy Hüseyin Budak'la 13 Ağustos tarihinde çalıştı. 637.8, 400'ü 24.6 oldu. 7 numaralı Princess Küve 852, 425 olan yarış galobunu 9 Ağustos günü Veysel Tekin'le gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 8 numaralı Yıldırım Hanım 15 Ağustos günü Cihat Yıldırım idaresinde çalıştı. 400'ü 27.9 oldu. 10 numaralı Robin Star Mehmet Kıyak'la 12 Ağustos tarihinde 849, 424.5 olan galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 12 numaralı Semba Mehmet Kıyak'la 12 Ağustos'ta 849.5, 424.5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza.
13 numaralı Sirius Black Harun Çanakçı ile 11 Ağustos tarihinde 638.9, 400'ü 25.5 olan galobuyla pistten ayrıldı. 1 numaralı Agent Touch 14 Ağustos günü Esat Demirkıran idaresinde 638, 400'ü 24.5 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Countdown Mustafa Kemal Kumbasar'la 14 Ağustos günü 637.6, 400'ü 24.8'lik bir derece gerçekleştirdi. 3 numaralı Dark Destiny 800 metrelik bir galop yaptı 12 Ağustos'ta Aykut Kılıç'la 850, 400'ü 24.8 oldu Dark Destiny'nin. 6 numaralı Trondheim İsmail Demir'le 15 Ağustos tarihinde çalıştı. 639.8, 400'ü 25 oldu. Dışta 7 numaralı Kızım Selin, içte Dordapel var. 14 Ağustos'ta Tuncay Bulama ile Kızım Selin'in 1000'i 3.3, 400'ü 25.2 oldu. 1 numaralı Asrasyat Hasan Yıldırım'la 14 Ağustos'ta 800'ü 57.4, 428.6'lık galobuyla son çalışmasını tamamladı. İçte 2 numaralı Hızlı Kuruş, dışta Aynı Nişan var. 14 Ağustos'ta Salih Parıldar'la 855.6, 428 oldu 2 numaralı Hızlı Kuruş'un. 3 numaralı Mezit Haber 13 Ağustos'ta Mehmet Çelik'le çalıştı. 800'ü 55.4, son 400'ü 28 oldu. Önde 4 numaralı Selda Hanım var değerli izleyenler. Arkada dışta Özgen Ağa, Kara Toprak'ta içte olan Safkan'dı. Cengiz Aydoğan'la 14 Ağustos günü 856, 427.8 oldu Selda Hanım'ın. İçte 5 numaralı Cevherizade, ortada Cihan Pehlivanı, en dışta Asrın Pehlivanı var. 14 Ağustos'ta Çağdaş Beyaz Toprak'la 641.9, 427.6 oldu. 6 numaralı Cihan Pehlivanı ortadaydı. İçte 5 numaralı Cevherizade, dışta en dışta olan Asrın Pehlivanı 641.9, 427.6 oldu. 7 numaralı Diyarbakır Furkan Çetin'le 14 Ağustos günü çalıştı. 644, son 429 oldu.
Önde olan 1 numaralı Alda Gör Mehmet Salih Çelik'le 14 Ağustos günü 642.6, 427.3'lük bir derece ortaya koydu. 4 numaralı Hardin 14 Ağustos günü Onur Yılmaz idaresinde çalıştı. 856.8, 427.9 oldu. 5 numaralı Sultan Beşir 14 Ağustos günü Hakan Yıldız idaresinde çalıştı. 857.5, 428.8 oldu. 6 numaralı Yamaç Torunu 14 Ağustos günü Mahsun Turan idaresinde çalıştı. 855.5, 427.5 oldu. 7 numaralı Derya Ateşi Akın Sözen idaresinde 14 Ağustos tarihinde çalıştı. 855.5, 427.7 oldu. Dışta 8 numaralı Yel Sesi, içte Saltocu Hamza var. 14 Ağustos'ta Aykut Kılıç'la çalıştı Yel Sesi. 856.4, 428.6 oldu. 1 numaralı Aypars 14 Ağustos'ta Aziz Akdemir idaresinde çalıştı. 856.3, son 428 oldu. 2 numaralı Günpınar Ercan Çankaya ile 14 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 858.6, 429.2 oldu. 3 numaralı Demirperde Servet Ceylan'la 14 Ağustos tarihinde çalıştı. 643.3, 428.3 oldu. 4 numaralı Ertemiz 14 Ağustos'ta Emre Nalbant'la çalıştı. 642.2, son 428 oldu. 7 numaralı Gül Hatmi 9 Ağustos günü Müslüm Örtünç'le çalıştı. Gül Hatmi'nin 1000'i 10.3, 427.6 oldu. 1 numaralı Osiris 13 Ağustos günü Emre Nalbant'la çalıştı. 1006.8, 425.7 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Golden Storm Mehmet Çelik'le 13 Ağustos günü çalıştı. 1000'i 3.8, 424 oldu.
4 numaralı Bo Jack Ali Çıkman'la 14 Ağustos günü 635.4, son 400'ü 22.9 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. Dışta 5 numaralı Moldau var. İşte La Petra 11 Ağustos'ta Mücahit Bayır'la 800'ü 50.6, 400'ü 24.8 oldu Moldau'nun. 6 numaralı Cavaliero Mücahit Bayır'la 13 Ağustos günü, 12 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 1006.9, 400'ü 25.8 oldu. 7 numaralı Destrezza Uğur Temur'la 14 Ağustos'ta 800'ü 50.9, 400'ü 25.7'lik bir dereceyle idman pistinden ayrıldı. 8 numaralı Color of Love 14 Ağustos'ta Mehmet Kıyak'la çalıştı sabahın erken saatlerinde 800'ü 50.3, 400'ü 24.4 oldu. 1 numaralı Keymada Grande Mehmet Çelik de 13 Ağustos tarihinde çalıştı. 800'ü 51.6, son 400'ü 25.5 oldu. 2 numaralı Sönmez Bey 14 Ağustos'ta Seyit Kan'la çalıştı. Sönmez Bey'in 1000'i 3.6, son 400'ü 25.5 oldu. 4 numaralı Hunting 11 Ağustos günü Savaş Gürkan idaresinde iç pistte çalıştı. 1000'i 9.7, 400'ü 28 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 5 numaralı Rising Sorry Metehan Kılıç'la 14 Ağustos tarihinde çalıştı. 800'ü 51, son 400'ü 25.2 oldu. 6 numaralı Sun Time 14 Ağustos'ta Özgür Polat'la çalıştı. 637.2, son 400'ü 24.2 oldu. 2 numaralı Dark King 14 Ağustos'ta Mehmet Aydın'la iç pistte çalıştı. 638, son 400'ü 25 oldu. 4 numaralı Proventus ekranlarımıza geliyor. Önde içte ve gün nişansa önde dıştaydı. 637.2, 400'ü 24 oldu.
5 numaralı Rüzgar Uğur Uğur Kulak'la 14 Ağustos günü 639.2, 425.7'lik bir derece gerçekleştirip idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Madam Oracle Mehmet Salih Çelik'le çalıştı. İçte ve önde olan safkandı. Dışta arkada kalansa Steel Holt'tu. 14 Ağustos günü 850.5, 425.5 oldu. 7 numaralı My Stranger Girl 14 Ağustos günü Uğur Demir'le çalıştı. 1005, son 400'ü 25.2 oldu. 2 numaralı Çivit 14 Ağustos günü Aziz Akdemir'le iç pistte çalıştı. Çivit 600'ü 43, son 400'ü 28.5 oldu. 3 numaralı Aynı İşan dıştaydı. İçte ise 4. koşuda start alan 2 numaralı Hızlı Kuruş var. Aynı İşan'ın 855.6, son 400'ü 28 oldu. 5 numaralı İlyada 15 Ağustos günü Mehmet Nuri Sunkar idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Sevalcan 15 Ağustos günü Furkan Çetin idaresinde bir kenter yaptı ve bu şekilde idman pistinden ayrıldı. 8 numaralı Alraziye 856.8 429 olan galobunu çullu olarak gerçekleştirdi 14 Ağustos günü Suphi Gümüş'le. 9 numaralı Özümcan 14 Ağustos günü Onur Fidan idaresinde sabahın erken saatlerinde çalıştı. Özümcan'ın 641.7, son 400'ü 26.8 oldu. 13 numaralı Safiş Devran Kiple 14 Ağustos günü iç pistte çalıştı. Safiş'in 643.9, son 400'ü 29 oldu. Değerli yarışseverler, Ankara İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.